Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Miraç Ömer Alkan. Bugün birlikte gülmeme challenge çekeceğiz Enes'le. Bakalım nasıl olacak, videomuza geçelim. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün televizyonda gülmeme challenge açacağız. Hadi bakalım hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Ve arkadaşlar bu e, ikinci videosunu istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya yüz like gelirse bir dahaki bölümü gelecek. Arkadaşlar hemen bildirimleri açın çünkü ikinci videosuna anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım Enes, aç videoyu. Biraz sesini kısalım. Çok sesi var. Kıs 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 kıs. Kısalım arkadaşlar. Sizde de bizim de sesimiz duyulsun. on yeter. Tamam.
Ha bu dayı.
<laughs> Hatırlıyorum ben bunu. Instagram'da izlemiştim.
Arkadaşlar bu dayıyı tanıyorsunuz belki. Bu dayının çok videosunu gördüm. Çok filmini gördüm.
Ben bunu Instagram'dan izlemiştim. <laughs>
Oğlum onlara ses gitmiyor.
Tamam, o adam gitti. <laughs>
<laughs> Amına kodumun delisi. <laughs> Arkadaşlar bu dayıyı belki çoğunuz biliyordur. Çok komik bu dayı. Ben bu dayıyı çok seviyorum.
Aynen arkadaşlar, ben bunu zaten Instagram'da izlemiştim, çok güldüm buna.
Bütün videolarını da izledim arkadaşlar.
Instagram'da izledim zaten ben bunu. <laughs>
Hayrola abi, bir olay mı var? Ya manyak. Kanka şu soruyu çözemedim, baksana. Aşağıdakilerden hangisinin bölünebilme özelliği yoktur? A.
Harbi bak bu çok iyi ama.
Güzel laf.
Bu çok güzel.
Şu anda arkadaşlar skor bir bir. İkimiz de ilk baştaki videoya güldük.
Aynen. Aynen.
Kalsın kalsın.
Keltoş.
Şimdi gelir yine dolandırıcı.
O niye kulağını tutuyor? Arkadaşlar bu arada aranızdan hala videoya like atmadığınızı görüyorum. Bu videoyu kesinlikle like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videoyu izlemiştim. Bu da komik bir video.
Aynen Instagram'dan izlemiştim ama. Kasa çalışmıyor herhalde. Ne olacak? <laughs> Kasa G G.
<laughs>
Oha.
Kasaların korkulu rüyası.
<laughs>
<laughs>
Edemezsin. Ben senin kapına
Ne olursa sen nereye getirin hani bunu?
panoyu ben buraya kendim taktım.
Ulan hani sana?
Bak kendim buraya çaktım.
Ulan hani kablo?
Şimdi niye gelip söylemiyorsun kaçak elektrik kullanıyorsun?
Ulan oğlum ben elimde yok.
Oğlum de ben burada pano vurdum. Hani pano? Pano, pano,
Ne? Sen bunu çalmış götürmüşsün.
kim çalmış? Bak geri getirdim buraya vurdum.
Sen geri getir nereye götürdün nereye?
Ya kaldırırsa bak. Abi sen çalışın.
Ulan oğlum sen kime teslim ettin?
Oğlum değil, ben senin oğlun değilim.
Ya sen kime teslim?
Ben senin oğlun değilim. Ben Koyoda'da ben çalışan memurum, memur.
Ya sen kime teslim ettin? Ya sen memur olmasan memur olmasan ne bulursun?
Me, memur küfür edemezsin. Edemezsin. Ben senin kapına
Ne olursa sen nereye getirin hani bunu?
panoyu ben buraya kendim taktım.
Ulan hani sana?
Bak kendim buraya çaktım.
Ulan hani kablo?
Şimdi niye gelip söylemiyorsun kaçak elektrik kullanıyorsun?
Ulan oğlum ben elimde yoktu sen kime teslim ettin?
Oğlum değil. He. Bak ben
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Aa, bunu izlemiştim. Bunu izlemiştim arkadaşlar. Bakın.
Ay amına koyayım yapacağın işi senin pezevenk.
üç üç.
Çekme çekme ağlama. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam tamam.
O ne lan?
At mı lan? At götürüyor arabada.
At değil oğlum.
Koy at lan o.
Kafa kafa bir tarafa.
Koç koç koç.
Ne lan o? Ha, koçu.
Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam.
Sinirlendirme hayvanı, sinirlendirme.
E yok kendisi yapıyor dur. Sen ne bırakıyorsun dur.
Ya kendim.
Tamam oğlum tamam.
Allah'ım. O ses böyle ses çıkarıyor ya. O orada onu sinirlendiriyor. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma.
Hangi tarafıma kafası
Gülmeme, gülme yok ki burada.
öldürür beni ya. Tamam güzel oğlum. Tamam benim güzel oğlum. Tamam benim güzel oğlum.
Tamam güzel oğlum tamam. Ya Ato, Allah Mehmet için dur ya.
Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma.
Ato oğlum Kur'an-ı Kerim sen seni ben
Sen hayvanı kızdırma, ben sana başka bir şey. O da benim için değil valla, senin için. Kafasını mafasını sana geçirir meçirir.
işimle uğraşayım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ma ben anlayayım hayvandan.
Sanki ben çok anlıyorum. Ne yapayım?
Dur, dur oğlum. Dur, dur.
Belki Allah'ıma kızdı ha. Kur'an'ıma kızdı.
Dur yavaşla yavaşla. Ya bak üstümüze doğru geliyor bir tarafından. Kafa vurursa benim. Ato.
Kızdırma kızdırma, bir şey olmaz.
Tamam oğlum, tamam benim oğlum. Geriye ya. Keşke saatte.
Allah'ıma Allah'ıma kızdı.
E hadi atacağım. Yavaş. Yavaş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur.
Buradan sonra da bitiyor herhalde.
Dur Tamam oğlum tamam tamam.
Arkadaşlar bu komik değil de bence ya.
Tamam oğlum tamam.
Sonlara doğru komikmiş.
Atacan.
İzledim ben.
Ya yapma kafa atıyor ha.
Ben izlemedim.
Tamam ben ne yapmışım?
Komik değilmiş ya.
Dur ne çekiyorsun Allah?
Neyi çekmişim ya?
Ya dur kameranı çekiyor insanı hazır ediyor ya.
Ya ne saçmalıyorsun ya?
Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan imanla mı da ben dedim sana da düşük ya. Tamam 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 tamam. Tamam ya kafa atıyor.
<laughs> Kabahattim.
Ya sana Allah'ın baha.
Tövbe estağfurullah.
Dur ya.
Sinirlendim ben, bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendirsen ben de ben de sen.
Ya kafasını sallıyor. Ato dur arabayı durdur ya. Bak hele bak.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bence bu video çok yani ya bu videonun komiklikle bir alakası yoktu.
Aynen ya.
Bir de Miraç'a soralım.
Bu fazla komik değildi bu arada.
Miraç'a lafı bırakalım.
Arka Arkadaşlar bu arada fazla komik değil yani. Ara şey komikti mesela. Ee, neydi?
O dayı komikti.
Aynen o dayı komikti mesela arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar elimizden gelen bu kadardı. Arkadaşlar kanalımıza abone ol, kanalıma abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. yüz like'tan sonra Enes'le ikinci video çekelim. Hadi bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar Instagram hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Enes sen kendi Instagram hesabını söyle.
Benimki arkadaşlar Avcı Faruk Enes.
Ben
Yazsanız, Faruk Enes yazsanız zaten benim fotoğrafım çıkar arkadaşlar. Tabii o zaman daha yakışıklıyım, uzun saçlı falan.
Arkadaşlar benimki de Miraç Ömer arkadaşlar. Bizim ikimizin de Instagram ta Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim bence arkadaşlar. Yani güzel bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.